Herkese merhabalar arkadaşlar. Valizimizi hazırlıyoruz. Ee, herhalde çantada kalacağınızı zannetmediniz yani. Burada bir valiz valiz beni gözükmüyor. Burada valiz var. Buraya yerleşeceğiz. Şimdi ilk baş kapıyı kapatayım. Hiç kimse sesimizi duymasın. Kapıyı kapatırken tabii ki de ölüyordum. Şimdi valizimize yerleşeceğiz. Hem size kısa kısa göstereceğim. İlk baş bence şey kısa kollardan başlayalım. Ay. Bu arada burada yığın kıyafetler var. Gerçekten bulmak o kadar zor ki aralarında. Evet. Birinciyi bulduk. Birincisi de bu olsun. Bu arada pijamalıyım. Bunu da götüreceğim kesinlikle. Daha yıkanan şortlarım var. Ee, yazlıklarım var. Onlar da bazanın altında. Yani ben yapıyorum yani. Bazanın altına koyuyorum. Bir sürü şortlarım var. Ben dedim bu kadar şortum var benim. Bu kadar mı şortum var benim dedim. Ondan sonra anneme dedim ki anne benim bu kadar şortum varsa ben yenisini alalım dedim. Ondan sonra da dedi ki daha yazlıklarında var dedi. Ondan sonra bana bir rahat dedim. Daha e, şey yap, yapılması gereken krobum var. Kız bu ne değişik bir şey be. Şey, şey var, fermuar var da. Ne iğrenç şeyler yaratıyorsunuz. Ben bunu koymaktan vazgeçtim. Diğerine koyacağım. Ay. Diğer tarafı var mı? Diğer tarafı çekmecesiz. Bunu mu çek? Aa, bunun şeyi var ama tekerlekli değil onun gibi. Allah'ım. Evet. Evet. Bu böyle şey olmuyor mu yalnız? Neyse. <coughs> Arkadaşlar buna bayılıyorum. Altına mini etek var, çok güzel. Onu giyeceğim. Yer kaplamasın diye küçükçe katlayayım. Evet. Ya çok şey var. Hah, buldum. Birkaç tane alayım da. Yok, iki tane buldum. Aha yok. Bu iç çamaşırmış ama iç çamaşırlarını da tabii ki de hmm, göstermeyeceğim. Şöyle bir tişörtüm, bayılıyorum ben buna. Hatta şöyle yapalım mı arkadaşlar? Ben bunların hepsini katlayıp geleyim. Öyle dizelim. Bence diz, diziş olsun. Okey. Evet arkadaşlar. Kıyaf yani kısa kollu kıyafetleri katladık. Şimdi bunları bozmak zorundayım. Küçük küçük olsun ki yer kaplamasın. Daha girecek çok şey var. Ne güzel katlamıştım. Bir de bunu tanıtmadım arkadaşlar. Şöyle bir şey. İpli. Askılı diyebiliriz yani bunu.
Evet. Bu da şöyle. Bunun bir takımı var. İğrenç katladım ve iğrenç. Zaten valizin içinde bozulacak yani neden katlayarak koyuyorum ki? Evet ya rastgele koyayım işte ya, değil mi? Katlamama gerek yok. Zaten valiz böyle alıp tutulduğu zaman her şey dağılacak yani. Allah aşkına. Bunun için mi uğraştım ben? Katla boş, katla boş ver. Boş verin. Darlama bebek, darlama. Da, da, darlama. Evet. Ya şu mini, mini eteği göstermeden. Ya çok güzel, arkası da şortlu. Bayılıyorum ama bu mini. Halay çekerek gidiyoruz. Bir tane daha kısa kolu varmış ya. Varmış ya bir tane daha. Ah dizim kırıldı. Dizim kırıldı. Evet bu eteğe de bayılıyorum. Daha yeni aldı, nasıl bayılıyorum. Bunu daha bir, bir kere bile giymedim. Denemek için giydim. O da o kadar. Başka da hiç giymedim. Zaten daha dün mü? Dün alındı herhalde. Buradan iç çamaşırımı koyayım. Göz, göstermesi zaten atletti. İki atlet aldım zaten. Çok giymem. Hep crop giyeceğim. Da, da, darlama. Ya rastgele koyayım. Arkadaşlar şu şortumu göstermek istiyorum. Ölüyorum gelirken. Of. Bir de kot şortum var ya. Onu hemen yıkansın istiyorum. Bir de yeni aldığım yeşil böyle şöyle bir crop. Benim şurama geliyor da şöyle normalde. Böyle çizgili çizgili yeşil beyaz yeşil beyaz yeşil beyaz diye gidiyor. Çok güzel, bayılıyorum ona. Şu crop'un böyle içine hiçbir şey giymeden dışarıda dolaşabileceğim cropları göstereceğim. Zaten üç crop aldım. Birincisi şu, arkası da böyle. Bayılıyorum, bayılıyorum. Hatta annem bana bunu ilk gösterdiğinde kilot sanmıştım. Yeminle sanmıştım ya. Ondan sonra bu ne dedim? Göbeği açık bir şey bir şey dedi. Bunlar da iç çamaşır. Bunları da göstermeden koyayım. Beş tane çamaşır koydum. Beş gecelik. Niye derseniz her zaman denize gireceğimiz için yani her gün ben girerim. Denize girdikten sonra ya da havuza girdikten sonra klorlu havuz. Denizde Deniz ise tuzlu. Yıkanmak zorundayız ve yani onun içinde şeylerimizi yeniliyorum. Yani ben yeniliyorum. Titiz bir insanım. Ya şu iç çamaşırımı göstermek isterim ama gerçekten çok tatlış. Şimdi ah, iki tane daha crop var. Bir tane daha şort kalmış. Or, e, daha yazdıklarından da alacağım var. Şu. Bunu da serbest giyiyorum. Annem izin verdi yani. Nedense izin verdi. Buna da serbest, sadece bununla. Ama altıma da bir şey giyeceğim yani. Kız bunu. Heh. Çok güzel, bayılıyorum. Evimize de bakması için teyzemlere verdik. Teyzemler bakacak evimize. Şöyle bir tight short. Ben tight shortlara bayılıyorum. Böyle ince falan gösteriyor ya. Arkadaşlar ya. Şuna ne kadar olmuş, iyi tamam. Allah Allah. Arkadaşlar yüz bin abone olmuşuz ya. Teşekkür ediyorum. Evet. Elbiseye geldik. En son mu gelsek? En son gelelim. Mayoda sıra. Şimdi bütün aldığım mayoları alayım. Bikini de var da. Da, da, darlama. Aa, bir tane mayo eksik. Bir mayo yok ya. Buradaymış. Alıyordum, koptu. Şimdi şöyle. Şöyle bir mayo. Arkadaşlar ben gözükmüyor pek. Kamerayı koyduğum yer biraz kötü. Şöyle bir şey ama bak ben pek üstünü sevmiyorum ama altı mükemmel. Annemin yeni aldığı bu mayoya bayıldım. Ve son olarak bir bikini kaldı. Şöyle bir altı var. Şöyle bir üstü var. Ama göstermek pek istemiyorum. Çünkü bikini yani ayıp olur. Evet. Nasıl sığacağını düşünüyorum. Aa, bir tane daha çamaşır kalmış. Şöyle fırlatalım. Ve deniz ayakkabılarımı koyayım şöyle. Bunu neden aldırdığımı söylemiştim diğer videomda ama izlemeyenler için söyleyeyim. Ee, bu videodan sonra onları da izlesinler. Ee, arkadaşlar şey, ayağım balıklar ısırmasın diye balıklardan korkuyorum. En son gittiğimizde teyzemin ayağını balık ısırmıştı ondan. <laughs> Balıkların bu kadar tehlikeli olduğunu bilmiyordum. Hmm, şöyle bir elbise. Konserlerde ve sabahlara böyle döndüğümüz zaman büyük oluyor. Evet. Bir tane daha bir elbise var. Ondan sonrasını şey yazlığa bakacağız. Yazlıkta yoksa Alanya'dan alacağız. Teyzemler de sağ olsun evimize geldiler ya.
Evet. Son olarak tarak. Ya bir tane daha çamaşır buldum. Tarak, terlik ve kulaklık. Ve poşetler kaldı ama bu poşetleri ne yapacağım bilmiyorum. İç çamaşırımı hemen koyayım. Şöyle güzel yakan bir terlik. Ama ben bunu şimdi giyerim ya. Ya ben deniz ayakkabısını geri alayım. Giyerim ben bunu şimdi. Çorap olarak kullanıyorum. Şöyle bir tarağım ama benim. Hiç kimsenin değil. Hiç kimseye vermem. Şöyle kulaklık neden aldım bilmiyorum ama yakışır diye. Geriye kaldı şu poşetçik. Bunun içinde ne olduğunu göstermiştim ama diğer videomu izlemeyenler için tekrar gösteriyorum. Bunu geri bağlatayım. Ama yırtılıyorum. Şunun içinde böyle en sevdiğim bir parfüm var. LOL parfümü şeker gibi kokuyor gerçekten. Şöyle normalde bunlar birleşikti böyle. Gerçekten kuzenim denemek için aldı. Ben de izin verdim. Koparttı salak. İşte bu pembeleştiriyor. Bu da şey, ben boncuklu diye aldım ama boncuklu boncuğu gelmiyormuş. Böyle lip gloss, yani bunu sürüp lip gloss üstüne sürmek için aldım. Bunu da böyle dudağım çatladığı zaman falan bu da lip gloss'unu aldım. Bu. Bu ben bağlamaya çalışayım mı? Ama bunun burası yırtılmış, size göstereceğim diye yırtıldı. Hı. Bir de son koyacağım bir şey var. Daha bunu sonra koyayım arkadaşlar. Unutmam inşallah. <coughs> Arkadaşlar operadaki hayalet okumak için alıyorum. Canım sıkılırsa falan filan diye. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Ve burası şişti. Kapatmaya çalışalım. Allah. Bismillah, ben de ters yönlendim. Kapatalım. Oy, çok ağırlaştı. Kurban olduğum yazık sana. Yazık. Yazık bana diyor. Yazık bana. Evet arkadaşlar, ağır mıdır acaba? Ah! İçine girse kapatacağım. Şey yapacağım. Bu sefer. Şöyle şunları. Kız girsene. Arkadaşlar ben şunu bir girdireyim, geliyorum ya. Ay arkadaşlar dayanamadım. Kapatamadım ya. İki saattir uğraştım, kapatamadım. O yüzden içimde duruyor. Evet, bunu ittirebiliriz. Valizimiz hazır. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.